Herkese merhabalar. Bugün FC 25'te kariyer bölümümüzde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konyaspor'la aslında bundan birkaç gün önce ben bir bölüm daha çekmiştim. 3 maç oynadık. Şöyle hatta göstereyim size. Yine aslında kötü sonuçlar aldık. Hem de tam önemli maçlara denk geldi. Şöyle göstereyim. En son Samsun oynayıp bırakmıştık. Başakşehir ve Beşiktaş'ta arka arkaya oynadım. 3-0 ve 4-2'lik mağlubiyetler aldım. Ondan sonra son maçta Galatasaray'la 1-1 berabere kaldım. Tam her şey bitti. Ondan sonra kaydı kapattıktan sonra fark ettim ki OBS'te yarım ekran kaydı almış. Yani ekranın 1/4'ünün kaydını almış. Bir tek benim sesim ve webcam'imin kaydı kaldığı için mecburen yayınlayamadım bunu da, kusura bakmayın. Önümüzdeki maçlar Adana Demirspor, bu bölümdeki en azından Adana Demirspor, Fenerbahçe ve Hatay Spor olacak. Gidişata göre yani eğer herhangi bir şekilde gerçi şu an transfer de kalmadığı için 3 maçı da yaparım. Bakarız. Ne kadar kronometreyi de başlatmayı unuttum. Şöyle başlatalım. Duruma göre belki bir maç daha fazladan yapabilirim yani. Buna Sivasspor maçı da dahil olabilir. Evet, bu kötü gidişatı artık sonlandırmamız gerekiyor. O zaman günün ilk maçına geçelim. Adana Demirspor deplasmanına gidiyoruz. Bu arada yine kadroyu değiştirdim. 4-4-2 ile oynayacağım.
Our camera lens trained on one man.
Bir şey bulana kadar, yani takım kendini bulana kadar sürekli farklı arayışlar içerisindeyiz.
3 goals in 3 games, and you can't argue with that.
Belki bazen kendimizi tekrarlıyormuş gibi gözükebiliriz formasyonlarda. Ama en azından oyuncuların yerlerini değiştirerek, farklı şeyler, farklı taktikler deneyerek bir şekilde bir şeyler deniyorum, bir şeyler bulmaya çalışacağım yani.
Live coverage coming your way next here on EA TV.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Sen yokken ne gece ne de gündüz.
İnşallah onu bulduktan sonra zaten gerisinin de geleceğine inanıyorum.
Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening.
Kötü bir başlangıç yaptık ama düzelteceğiz.
It's absolutely ideal. I'm Derek Ray, and sharing commentary with me, exciting league action coming up for you.
Hakemin düdüğüyle maç başlıyor.
Stuart, how do you... And it's opening up. Can he put it away?
Balogun çıkartıyor.
Oh, good save.
Tehlikeli geldi ilk dakikalarda.
And over it comes. Well, not cleared away completely.
Sekti, dışarı gitti. Bizden mi çıktı ya? Bize çarpmış.
Well, capable of a better clearance than that. A smart stop here.
Balogun çıkarttı.
Well, they'll try to keep the pressure on in the form of another corner.
Well, for the visitors, Stuart, we're talking about the worst defence in the league.
Şimdi Coman'ın önüne doğru. Ali kaçtı.
Room for improvement.
Ali kaleci karşı karşıya. Ali vurdu, gol. Ali, Ali, Ali. Ali dakika 7. Ali'nin golü. 1-0 öndeyiz.
And the match has restarted. 1-0 here. Andrew Gravillon. And Sarri now.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Surely the equaliser.
Çok salakça hareketler. 3 kişi arasından
Completely lacked conviction.
bu hataları yapmamamız lazım.
Daniel Aleksic.
Da Costa.
Luis Romo.
Edmilson Junior. Çok kıvrak, ayak bileklerine çok hakim. İlerliyor ancak fiziği biraz düşük ama topunu kaptı.
Ben mi demişim onu? Siz dediniz abi.
Şimdi Coman'da top. Ali'ye verirse tehlike. Ali karşı karşıya vurdu, gol 2 oldu Ali. Dakika 39. Ali, Ali, Ali. Coman'la ikisi daha iyi. Coman kuşlar yapıp üstüne çekiyor. Ali de işi bitiriyor.
Now what can they do from here?
Son anda Malagon. Çok güzel kapattık.
Oo, çok kritik.
Güzel savunma yaptık. Son anda Malagon.
Trying to deliver it accurately. Took a really smart piece of defending to stop No response from the keeper.
Bazuel göğsüyle yumuşattı. Malagon'a saldı. Şimdi Malagon. Verdi pasını sol kanattan Guilherme. O da Edmilson Junior'ın önüne. Süratliyiz, hızlıyız. Ali'ye bırakıyoruz. Ali karşı karşıya kalacak. Ali açısı dar. Çok hızlı gittik.
Genuine opportunity, but it was squandered.
Yapma Ali.
Goal kick. Well, we're highlighting him for a reason.
Defansa zorluk çıkaran oyuncularda başı çeken olarak iki şutun ikisi de gol olan Ali dikkat çekiyor şu anda.
He's bossing the game, Stuart, giving the defenders headaches. Say about him today, he's been a real live wire, full of tricks, great. Well, possession ceded.
Oğuz orada bir faul yok mu?
And continues his run.
Oğuz savunmaya katkıya geldi.
Alioui. Now he must favour the cross. Chance to reduce the arrears.
Bir şut.
In it goes to alter the arithmetic and give them hope that they can turn this round.
Direkten gol. Çok boş kaldı orası ya.
Now, let's see what they can do here.
Oğuz. Oğuz ceza sahasına sokuldu. Verdi pasını. Coman. Coman anında cevap Coman. Coman'ın golü. Coman taklasını da attı. Golünü de attı Coman. Anında cevap geldi.
Deplasmanda işte Konyaspor taraftarları.
And here you can see it.
Be productive. What can they do from this position? Can he get one back? Oh, no is the answer.
Of.
It was a gigantic opportunity.
Kaleciyi açmışken bırakamadım bir an.
He couldn't avail himself of it.
Adamlar geri geri paslaşınca çok korktum ya gol olacak diye.
You have to say that's a big chance missed. He had to score there. That makes it difficult now.
First things first, they need possession of the ball.
Çok kötü yere gitti ya.
Well, you've got to conclude that it was completely overhit.
Ama Coman için bu bir fırsat. Coman aşağıya doğru verdi.
Oh, that's splendid play.
Romo. Romo. Şutun iyi mi?
The keeper more than equal to the task.
Romo! Kaleci parmaklarının ucuyla dışarı çeldi topu.
Well, they've been getting the substitute ready.
Tayfun.
Being pressed hard. And the pass not quite accurate.
Top dışarıda. Değişikliklerimiz olacak.
And a throw-in.
Bir de sarı kart çıktı Coman'a.
Now referring to the earlier infringement, the referee sees it as a bookable offence.
Olur da ikinci sarıyı falan da görür. Coman'ı da çıkartalım o zaman. Şu şekilde ama değişik hakkımız da olmuş. Neyse, Umut Nayır, Coman, şöyle Yusuf Akyol olması lazım. Boateng ve Jevtovic girecek. Sağ tarafta da Yusuf Erdoğan'ı zaten söylemiştim, belirtmiştim. Oğuz'un yerine o dahil oldu. 5 değişiklik hakkımızı da bu şekilde değerlendirdim. Da Costa.
Costa. In space to cross it.
Umut Nayır bıraktı. Ah be. Medina.
That's a nice looking ball. And cleared away.
Şimdi Ufuk, Yusuf demiştim az önce, Ufuk'muş bu arada.
And so the final whistle here. The visitors come out on top, Stuart.
Well, we talked before the game about
Vakit kaybetmeden ikinci maçımıza geçelim. 3 puanla geri dönüyoruz. Bu arada 4 maç olabilir mi diye bir şey yapmıştım bölümün başında ama 3 maç olacak. Çünkü misafirlerim <laughs> gelecek. Arkadaşlarla görüştük. Onlar gelecekler. Maalesef 3 maçta yetineceğiz bu bölümde de. Evet, bölümümüzün ikinci karşılaşmasındayız. Kendi stadımızdayız. Konya stadında. İçeride Fenerbahçe'yi ağırlayacağız. Normalde aslında formasyonu değiştirmeyecektim. Yine 4-4-2 gibi çıkacaktım ama Fenerbahçe'ye karşı fazla ofansif kalır diye 5-4-1 biraz daha savunmaya yönelik bir kadroyla çıkıyorum.
Evening, Guy Mowbray here, and Sue Smith is here to commentate with me.
Bölümümüzün ikinci karşılaşması başlıyor.
And we've got live football from Super League coming up.
Kendi evimizdeyiz. Rahat oynayıp puan ve puanlarla dönmek istiyoruz.
Sue, what are we going to get from this one?
Da Costa, şimdi Oğuz.
Thanks, Guy. Well, being in and around the ground before kickoff, the fans are buzzing.
Kiralık geldi. 2 sezonluk.
They can't wait for this game. So hopefully it's a fast-paced, entertaining match.
Oosterwolde. İlk ataklarında En-Nesyri'yi boşa çıkarttılar.
They're being afforded too much space here.
Gol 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 Aleksic. Konuşamadım bir heyecandan Aleksic. Çok güzelsin ya. Yukarıdan bak aslan payı onun. Edmilson Junior nefis sürükledi topu.
From the defender.
Pasını verdi Ali'ye. Ali içeriye çevirdi. Aldı at dedi Aleksic. Aleksic de geri çevirir miyim dedi. Ayağının içiyle plaseyi bıraktı köşeye. 1-1.
So it's 1-1 as the ball gets rolling again.
Güzel bir kontratak organizasyonu oldu. Hızlı çıktık.
En-Nesyri moving the ball forward.
Şimdi gol yemememiz lazım.
What can they do with this? Now, can he get the cross in? Promising ball. And the shot thwarted. For all the keeping of the ball, they've gone nowhere.
Şimdi Oğuz.
There's a chance for them to go now.
Oğuz. Oğuz gidiyor. Oosterwolde çok süratli geriye geldi, kapattı. Oğuz çekti topu, verdi pasını Ali'ye. Şimdi Roma boşa çıktı. Olmadı. Atak devam edebilecek mi?
So much given away as
Maalesef sonlandı Osayi. Tadic.
En-Nesyri.
En-Nesyri kaçan var Szymański. Şimdi onu gördü.
Found room to be hit.
Kaçtılar arkaya. Kalecimizi açıyoruz.
They've scored! And that gives them a priceless one this time.
Romo.
Sitya.
Guilherme. Şimdi Edmilson Junior'a doğru. Junior ilerliyor. Junior, Junior, Junior cezasına sokuldu. Baktı kaleye. Junior vurdu. Keşke içeri çevirseydin Junior.
That been checked out.
Keşke.
Oh, no idea. You just expected it to go in from there, but the keeper had other ideas.
Ömer Baskın taktikleri oradan şimdiden Coman'a vermeye başladı.
It's a top
Tartışıyorlar kendi aralarında. Köşe vuruşunu pas olarak kullanıyoruz.
They go short with the corner.
Arka direğe doğru açmak istedik, olmadı.
Defending without any damage.
Atağımız devam edecek. Atak tazeleyeceğiz şimdi. Oğuz. İşte Costa'dan tekrar Oğuz'a. Oğuz.
Chance to deliver into the box. Oh, could be a chance here. That one is got away.
Hadi be Romo be.
Off we go. The second half underway. Oh, he's done well to get past his man. Saint-Maximin. It's in. Two to the good.
İki hareketle ceza sahasına sokuldu ya.
Just a matter of keeping concentration.
So easy. And what a finish. He goes for power. It was never in doubt. He just looks so confident running through.
Right, I say Samuel. Can he finish? Oh, that's not properly away. Oh, yes, it's a ripper.
İkinci yarıya nefes aldırmıyorlar.
For error with that.
A quite wonderful hit.
Saçma sapan değişik ataklarla geliyorlar ya. Bu ne böyle?
So back underway, 4-1 now.
Dönen toplar hiç önümüzde kalmıyor ya.
Good vision. And ready for it coming his way.
Kontrolü kaybediyoruz. Yavaş yavaş.
Into the box it goes. Well, that promising attack has been stopped.
Ali'nin önüne doğru. Hadi Ali. Aferin be Ali'ye.
Oh, that has flown into the
Evet. Hem formasyon hem de değişikliklerimizi yaptık. Oyuncu değişikliklerimizi. İleri uçta Ali'yi çıkarttım. Yorgundu çünkü. Coman ve Keita ile güçlendirdim o bölgeyi. Arkalarına Ufuk Akyol dahil oldu. Romo'nun yerine o da yorulmuştu. Defansta da diğer yorulan oyuncumuzun yerine Adil'in yerine de Yevtovic oyuna dahil oluyor.
net. What a strike! A superb volley. Sebastian Szymanski. En-Nesyri. And able to come away with the ball. Szymanski. En-Nesyri. Real opportunity.
Ya ama ne yapayım ya?
And he's playing a starring role here.
Hiç dokunamıyorum bile adama ya. Adam zaten attığı şuta bak yani. İmkansız bir şut çıkartıyor.
Well, have a look at the replay. It's a good finish, but the goalkeeper stood out of the area covered.
Baksana bu ne yani? Oyun dışı bir şut yani bu böyle.
He couldn't shift his feet in time to save it at the near post, and he's going to have to try and recover from that mistake quickly.
Değişiklikler de yapamadık zaten. Tak öyle geçtik. Bak bunun işte bak kimse şey yapmasın, momentum olduğunu düşünüyorum gerçekten.
And the game gets going once more at 5-2.
Golün hemen arkasından geliyor.
Pass has been misplaced. Dusan Tadic. It looks the right ball. He's in here. And there's the hat-trick. He'll be taking the match ball home. Chance to get in behind with that. And it's in. Nothing more than consolation at this stage, but it is at least something for their fans to cheer. Szymanski. They found a way through. Great chance here.
Üstüne üstüne koşuyoruz. Yemin ediyorum
Surely they're home and dry with the win now.
ayağımdan çıkartmak için pasa basıyorum.
Well, that brings the match to a close.
Hala üstüne üstüne koşuyor herifin ya.
Frustrating day for the fans in attendance, and it's 3 points dropped.
Bir yerde ikinci yarının başında kontrol koptu. 5 dakikada 3 gol mü yenir? Anasını satayım. 2 gol mü yedik, 3 gol mü yedik 5 dakikada orada koptu zaten bende. Evet, bölümümüzün son maçında, 3.
A man to watch. 3 goals in 3 games, and you can't argue with that.
maçındayız. 3 maçta 3 gol, dikkat çeken oyunculardan biri Ali.
We're live on EA TV.
Oldukça çok konuşuldu. Bakalım nasıl gidecek Konyaspor'daki kariyeri.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down. I'm Derek Ray, and sharing commentary with me as usual is Stuart Robson.
4-4-2 ile çıkıyorum.
And we've got potentially exciting league action coming up on the menu for you.
İlk maçımızdaki dizilişimizde.
Stuart, tell us about your pre-match thoughts. Well,
Moment. Let's hope I'm right.
very alert defending to cut off the supply.
Oğuz'la hızlı çıkıyoruz.
Now, who can he play it to?
Oğuz, Oğuz, Oğuz gidiyor. Kaçan oyuncumuz var.
Can they convert?
Coman, Coman, Coman. Cezayı kesti Coman. Arkaya sarktı, cezayı kesti Coman. Güzel organizasyon. Hızlı geldik, kontrayla çıktık. Oğuz mu kapmıştı orada hatırlamıyorum. Bakalım şöyle atağın başlangıcına.
Here it is again, and it's all about the pace in transition.
Sanırım Oğuz yanlış değilse.
They're so quick to get out from the back, and then the finish is fairly simple in the end.
Enfes koştu. Öz güzel de bıraktı. Tık diye dokundu, golü attı Coman.
That's a good goal.
Hiç kontrol dahi etmedi ve Erce'yi mağlup ediyor. Birebir de. Florianel Coman.
Oh, great defending. Coman.
Coman. Orada Ali'yi gördü. Ali vurabilecek misin?
Passing it well. Wonderful chance.
Açın dar. Ver pasını. Ters kanada döndük. Edmilson Junior. Arka direği gör.
He's level into the area here.
Ali vur kafaya, at golü. Ali yapma.
Oh, that's not a good clearance.
Altı pasta Erce.
Well, they can bring it out now. And a strong tackle.
Çok güzel kaptık. Hızlı çıkabilecek miyiz? Aleksic Oğuz'a bıraktı. Şimdi o Ali'ye. Ali.
Will it happen for them?
Hadi oğlum. Coman. Savunma yerleşti.
Luis Romo. And missing the chance to give them a bit of breathing space.
Coman az farkla dışarıda.
Well, that should have made it more comfortable, shouldn't it? But it's a wasted opportunity.
Kendisi normalde bir kanat ancak biz onu hücumda arkaya koşu yapabilecek bir forvet olarak değerlendiriyoruz Coman'ı.
Butoba. Abdulkadir Parmak. And teammates around him. Abubakar. Surely the equaliser. And he's gone and scored to level it again.
29'a cevap geldi.
Well, here's the goal again, and it's a really nice ball to put him through. The vision to set up the chance is outstanding, and then what a finish. That's been hit with such power and pace. The keeper has no time to react. It's a brilliant strike.
Superb defensive judgment to end the attack.
Bazuer. Da Costa.
Chance for him to get in behind, maybe.
Şimdi Ali'ye. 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 Çek topu Ali. Çekti.
This looks interesting.
Vromo, ah be. Erce çıkarttı.
Nicely saved. Keen to take it short here. The chance might be.
Görev zamanı geldi. İş başa düştü.
Bir kafa Bazuer. Savunmadan geldi, attı golünü Bazuer. Bazuer'in golü, 2-1 öndeyiz.
Well, here's the replay, and it's a well-worked corner. The
Coman açtı ortasını.
shot, and then what a great finish as well.
Kafa ve gol. Coman'dan bir gol bir asist.
The chance. It's a great goal.
Well, 2-1 it is here. Coman.
Coman.
Well, it's a good-looking position. Is there a goal in their future?
Edmilson Junior Coman'ın önüne doğru oynadı. Coman. Ali'yi gördü. Ali. Vur oğlum Ali. Ali, Ali, Ali. Dakika 40, ilk yarı bitmeden fark açıyoruz. Takla şov Ali'den.
No shortage of goals on this match.
3-1.
3-1. Abubakar. Now, will the cross work out for them? Ball is loose. And second time around, he scores. But the keeper left to wonder what his defenders were doing.
Ha, olaya bak yani.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Orada vuruyor. Kaleci yukarı. Ya yukarıya niye çeliyorsun? Salak mısın sen ya? Ya Malagon yani sen de.
Tap with that one, but the goalkeeper had his own ideas. Chance here. Well, not quite the result he was hoping for with that shot.
Nasıl sakla dışarıda.
Close though.
Da Costa Oğuz'un önüne saldı. Oğuz.
Bazoer. Here's Danny da Costa. Options in the middle. Oh, could be an opportunity here. Well, he stopped them in their tracks.
Alexic. Ceza sahası önünde top çeviriyoruz.
Good-looking move.
Ali. An alert piece of defending. You certainly have got to give this man high marks for his work up to this point, Stuart.
Yes, he'll be pleased with his first half display. His movement was good, as was his passing, and of course,
Oh, big chance here! And fine goalkeeping.
Top dışarıda, Malagon dışarıya çıkarttı, çeldi topu.
Now they're going to alter things. Here's the substitution. He's driven in the corner. Just far too close to the goalkeeper.
Oğuz'la kontraya çıkıyoruz. Oğuz, Oğuz, Oğuz Koman'ı gördü.
Well, maybe a good position from which to counter.
Koman, Koman.
All hands on deck.
Koman çekti. Kaleci karşı karşıya. Koman bitirebilecek mi? Olmadı Koman.
Goalkeeping to push that away.
Yapma. Yapma Koman. Arayacağız bunları.
I don't think they've been at it today, but maybe, just maybe, that great save will inspire them now.
Romo. Aleksic'e bıraktı.
Well, it was a splendid piece of goalkeeping, but he has to remain on his toes.
Aleksic şimdi Oğuz. Oğuz. Baktı, açtı ortasını.
There's the feed into the box.
Koman kaleci Erce parmaklarının ucuyla.
The goalkeeper doing what he's paid to do.
4 değişiklik yapıyoruz. İleri uçta Umut Nayır, sağ tarafta Yusuf Erdoğan orta sahaya, Boateng arka tarafa da defansa da Jetovic takviyeleri yapılıyor. Dinlenen oyuncularımız, dinlenik oyuncularımız girecek.
See if they can put this to good use as they try to add to their advantage. Played over.
Orta içeriye kötü bir organizasyon oldu.
Over it comes. Half-hearted clearance.
Çift yumruk kaleciden.
And a useful cross. This looks interesting. Opportunity.
Jetovic ikinci pozisyon. Jetovic ikisi de Erce.
Tremendous action there from the keeper.
Kalede devleşti Erce.
Well, he didn't have long to react, did he? But that's a top-class save, I have to say.
Who can they pick out? It might still be problematic. Could be troublesome. Now, can they hit them on the counter?
Abubakar çok tehlikeli geldi Abu.
Surely the equaliser.
Abubakar vurdu.
Goalkeeper inspired.
Malagon.
Yeah, that's a great save and really good reaction from the keeper.
79'da Malagon'dan güzel kurtarış.
Who can he pick out? And the danger's still on. Could be threatening.
Şimdi Edmilson'un önüne hızlı çıkabilecek miyiz? Çıkarsak büyük tehlike. Edmilson attı, geçebilecek mi? Edmilson zorluyor, olmadı.
Butoba. They know what they need, and that's an equaliser here. Can he put it away?
Four, and that could be the match-winning save.
Umut Nayır'ın önüne Umut.
Oh, wait a minute. They could well be in.
Umut bitir artık bu işi Umut. Umut olmadı Umut.
Oh, incredible save, and he snuffed out any sign of danger. 5 minutes to go. Well, giving the ball away. Well, using the space really well, you've got to say.
Boateng.
Corner then, and with time running out, they've got to ask questions. Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change. Oh, a very fine header, but it wouldn't go in for him. Racing forward, trying to catch them out.
Şimdi Yusuf Erdoğan'ın önüne. Yusuf önü boş.
Oh, what an opportunity.
Yusuf. Yusuf. Yusuf gidiyor. Yusuf gole gidiyor.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Verdi pasını boş kaleye. Koman. Koman dakika 90.
The goal that is just securing it for them.
Yedek kulübesi ayakta köşeye doğru geliyor. Son dakikalarda işini garantiye aldı. 4-2 yaptı skor Konya. Kendisi de bitirebilirdi. Garantiye almak istedi. Yine de tehlikeli bir pozisyona dönüştü. Olmayabilirdi ama Koman işi bitirdi.
So the current scoreline, 4-2. Not much defensive cover there on the flank. Strong hand on that one.
Malagon çıkarttı. Da Costa uzaklaştırdı ve maç bitiyor.
And so the final whistle here. The visitors come out on top, Stuart.
3 puanımızı alıyoruz.
Well,
Son zamandaki kötü gidişatın üzerine bu bölümdeki maçlar güzel geldi.
The final analysis, a really positive performance from this man, Stuart.
well, he did everything today. His energy, skill and movement was just too good for those defenders.
3 maç, 2 galibiyet, 6 puanla bölümümüzü kapatacağız.
It's a really good display.
Evet, kadromuz bu şekildeydi en son. Bu şekilde de devam edecek gibi gözüküyor. Güzel sonuçlar almaya başladık çünkü. Biraz şişkinliğimiz var kadroda. Bunu bir dahaki transfer sezonlarında oyuncu göndererek kadroyu biraz daha daraltmaya çalışacağız. Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, video ve seriler hakkında yorumlarınızı yorumlara bildirmeyi unutmayın. Özellikle serideki kadro yapılanmasıdır falan filan. Görüşlerinizi mutlaka bildirin. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kardeşler arada sırada makara yapıyorum, hakkınızı helal edin.
Aytaç, Anıl Camaz, Sabahattin, Emir Göcü.